Dostlar, herkese merhabalar. Güney Afrika Greyville altılı ganyan tahminler için sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar, ikinci koşuyla altılı ganyan başlıyor saat 13.20'de. Şöyle söyleyeyim, bugünkü altılı ganyan böyle yani misliğe gidebilir gibi duruyor ama ben cazip olması yolunda size tahminlerimi o şekilde vereceğim. İstediğiniz yerlerden kısaltıp siz küçük kurgu yapabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz bugün Greyville'de Fairview'de 5'te kaldık. Alternatif bankomuz geldi. İki tane patlayan ayak vardı. Onar ganyanla gelen safkanlar. Benim birisi kafa atımdı gelenlerden. Birisi de üçüncü atımdı. Şanssız bir gün oldu yine. Tekimiz gelse altılı içeri almıştık. Birleşik Krallık'ta da devir etti. Devreden altıda da ben yine 5'te kaldım. Klasik. Tek tekim gelmedi orada. Orada patlayan safkanlar, yani patlayan ayaklarda verdiğim safkanlar hep ön plandaki safkanlar. Bulacağımıza inanıyoruz. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani iyi tahminler veriyoruz. Ama umarım bulacağız bir günde. Bugünden de umutluyuz açıkçası. Birinci koşuyla başlıyor arkadaşlar. İkinci koşuyla başlıyor altılı ganyan. 13.20'de. Maiden 3 yukarı İngilizlere ait bu koşuda yüksek tempo beklediğim bu yarışta sizlere karışık bir sıralama vereceğim. Tercihi de sizlere bırakacağım arkadaşlar. Ben size buraya şöyle ayırdım. Küçük ve orta misli kurguları ilk 4 at. Sonra geniş kurguları 4 at vereceğim. Birinci sıradan 8 numaralı Fature Flow. İkinci sıradan 7 numaralı The Mikado. Üçüncü sıradan 2 numaralı Tibot Burn. Burke pardon, Burke. Dördüncü sıradan 1 numaralı Vahgar. Bu 4 safkan arkadaşlar küçük ve misli kurgular yeterli. Ama ben geniş oynayacağım diyen arkadaşlara ise 4 numaralı French Flame, 6 numaralı James, 11 numaralı I Sult You, 12 numaralı Global Ruler isimli safkanları yazıp buraya geçebilirsiniz arkadaşlar. Birinci ayak rakamsal sıralamam 8, 7, 2, 1 ön planda. Geniş kurgulara 4, 6, 11 ve 12 olacaktır dostlar. Günün ikinci ayağına geldiğimizde, üçüncü koşuda günün ikinci ayağına geldiğimizde yarışta mutlak favori çıkacak 9 numaralı safkanı, Tex Heaven isimli safkanı ben sizlere dostlar çizgi altından öneriyorum. Bunun sebebi ise arkadaşlar, biz bu safkanı çok tutmuyoruz. Gidişat bazlı bu safkana yaramadığı için ben en son planda vereceğim. İkinci ayaktaki ilk safkanın 3 numaralı Noble Warrior.
Sonra 8 numaralı Gijima Mafna. Sonra 5 numaralı Eküller'den Intuit Spirit. Son sıradan 6 numaralı Free Force. Çizgi altından da yazmak isteyenler 9 numaralı Tex Heaven'ı yazıp burayı 5 safkana geçebiliriz arkadaşlar. İkinci ayak rakamsal sıralamam 3, 8, 5, 6 ve çizgiden sonra geniş kuralları 9 olacaktır arkadaşlar. Günün 3. ayağına geldiğimizde 4. koşu 14.30'da başlayan şartlı 3 bu yarışta burada çok böyle göze batan, bas bas bağıran iki tane ekürü var arkadaşlar. Yani çok uğraştım bunları yıkayayım dedim ama iki tane rakip buldum ama çok da böyle tutmuyorum. O yüzden ben sizlere burada bu iki safkanı da iki ekürü de buradan, yani bu gruba fazla öyle söyleyeyim dostlar. Yani hadi biri fazla olmasa, kötü bir safkan olsa belki diyeceğim de yok yani. Biri gelmese biri gelecek. Gidişat da bu safkanlara yarıyor. O yüzden 3 numaralı Triple Time ve Double Sprite isimli 5 numaralı safkanları sizlere gün üzerinde net bank öneriyorum arkadaşlar. Rakip arayanlara ben tutmuyorum ama yani dediğim gibi 2 ve 7 burada tek rakip olabilecek safkanlar arkadaşlar. Günün 4. ayağına geldiğimizde 5. koşuda yüksek tempo beklemiyorum. Normal şartlarda bu 4 numara 4 numara yıkılmaz yine burada. Burada bir 4 numara var arkadaşlar. Pretty Victory isimli safkan Richard Fury biniyor. Normal şartlarda bu safkan buraya çok formda geliyor. Scottville'den gelmiş buraya. Bu safkan da yıkılmaz gibi duruyor. Ama ben dişi yarış olduğu için muhtemelen rakiplerini de vereceğim yanında. 4 benim alternatif bankom dostlar. Pretty Victory isimli safkan. İlk ciddi rakibi 2 numaralı Vancu. 3. sıradan 9 numaralı Hot Pearl. 4. sıradan 1 numaralı Ice Star ve son sıradan da 6 numaralı Kindred Heart yazıp burayı geçebilirsiniz arkadaşlar. 4 alternatif banko, 2, 9, 1 ve 6 ciddi rakipler olacaktır arkadaşlar. Günün 5. ayağına geldiğimizde tabela ayağında açık 3 bu yarışta arkadaşlar. Yarışın favorisi yerine ben sizlere 45 gün dinlenerek buraya gelen 3 numaralı Father Pearl isimli safkanı ön plana öneriyorum. Bu safkana dikkat edin. İkinci sıradan ise 1 numaralı Cap Eagle isimli safkanı, 3. sıradan Ekürlerden 10 numaralı White Hot Question isimli safkan, Dördüncü sıradan 5 numaralı Aragosta ve son sıradan da 6 numaralı Zeus yazıp buraya da geçebilirsiniz arkadaşlar. Tabela 5. ayak için rakamsal sıralamam 3, 1, 10, 5 ve 6 olacaktır dostlar. Günün son ayağına geldiğimizde ise dişilere mahsus açık bu yarışta, yani açıkçası ben biraz arayışa girdim. Buraya safkanları yazdım. 4 safkan yine ayrı, size 3 safkan da çizgi altından önereceğim. Buradaki 11 numaralı Lady of Power benim ilk safkanım. İkinci sıradan 4 numaralı Futre Girl. Üçüncü sıradan 8 numaralı Satriş. Dördüncü sıradan 1 numaralı My Sulbit. Bu 4 safkan burada küçük kurgulara ve misli kurgulara yeter arkadaşlar. Ama geniş kurgulara ise 3 numaralı Virginia Sweet, 9 numaralı Red Maple ve son sıradan da 6 numaralı Special Creme isimli safkanı yazıp altını sonlandırabilirsiniz. Son koşu için benim rakamsal sıralamam 11, 4, 8, 1 küçük ve orta ölçekli kurgulara yeter. Geniş kurgulara ise 3, 9 ve 6 yazıp son ayağı bitirebiliriz arkadaşlar. Benim Güney Afrika altılı ganyan tahminlerim bu şekildedir. Umarım yazdığımız gibi gelir. Umarım bu sefer gişeye giden kuponlar bizden çıkar. Herkese bol şans arkadaşlar.